Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kerem kanalında Minecraft'dan nasıl yapılır çekeceğiz.
Havuz nasıl yapılır onu öğreneceğiz.
Evet.
Kerem Minecraft oynuyor.
Şöyle. <laughs>
Sizin için havuz yapacağız bugün Minecraft'ta.
Evet. Normal yüzme havuzu.
Oynayanlarınız varsa size de fikir olsun.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Şu an şu yazı açılıyor.
Evet. Şu an telefonunu çekiyorum, ekranını tam güzel çıkıyor.
Sen de söyle. Şu an Minecraft açılıyor kendisi.
Evet. Bekliyoruz heyecanla. Evet, boş bir alan bulacağız. Geceyi gündüze zaten gündüzmüş. Şimdi boş bir alan yapıp önce yaptığımız şeyleri tanıtalım mı?
Evet. Bakın arkadaşlar, bu tekne.
Mesela bu ne?
Yolcu gemisi.
Evet, bu bir yolcu gemisi. Başka neler yaptın bize gösterir misin?
Arı kovanı, yeşik ve cadı, bir de Cadılar Bayramı'nı toplayan köy evi.
Evet.
Şöyle duruyoruz. Hoppa. Kapıyı kapat. Bakın burada kavuşlar var. Bakın tavuşlar.
Geliyorum. <laughs>
Hatta çok tatlılar. Bu da evin içi bak. Anne.
Evet.
Bir de sen bak. Siyah, beyaz, siyah, beyaz.
Çok güzel. Başka neler yaptın göster bakalım bize hızlıca. Dışarı çık ve ne yaptığını göster.
Bal arı kovanı. Kovan.
Ambulans yakın mı? Onu da göster.
Uzak.
Öyle mi? Şimdi bir alan seçelim.
Evet. Şöyle.
Ve aqua parkımıza başlayalım.
Değil. Yani normal havuza şöyle gideyim.
Ya aqua park dedim, pardon. Normal havuz.
Orada.
Yüzme havuzu yapacağız.
Hı? Şimdi gidiyoruz.
Evet, bakın nasıl yapılıyor öğrenelim.
Hoppa. Şundan alıyoruz. Bir de üstüne içine ışık da yapacağız. Önce birini indiriyoruz.
Senin gibi Minecraft'ı daha yeni öğrenmiş çocuklar için fikir olabilir bu.
Evet.
Onlar da belki ne yapsak diye düşünürlerken senin videonu izleyince kendileri de yapmak isteyebilirler.
Hı?
Önce çukurlarımızı açıyoruz.
Normal bir havuz. Evet. Çukursuz su. Çukursuz havuz olmaz.
Evet.
Bir tat daha deşeceğim sadece. Sonra ortadaki şeyi deşeceğim.
Görüyoruz. Rastgele bir göz kararı bir havuz çukuru yapıyor Kerem.
Hı-hı.
Lastele. İstediğiniz bir şey yapabiliyorsunuz.
İstediğiniz kadar büyük veya küçük yapabilirsiniz.
Bir de Minecraft'ta istediğiniz şeyi yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi çukurları tamamen yaptıktan sonra
Ortasındakini deleceğiz.
evet, ortadakileri deleceğiz. Evet, tamamen içini boşalttık havuzun. Şimdi ne yapacağız Kerem?
Fayansını döşeyeceğiz.
Evet, şimdi fayanslarını döşüyoruz. Bakın.
Şunu.
Nasıl yapıyoruz bakalım. Öğrenelim. Bu rengi seçti Kerem. Bu renk fayanslar döşüyor havuzun içine.
Hı? Çok yakışıklı, çok yakışıklı olurlar.
Evet.
Şurayı ışık için ayırdım. Işık delecek.
Işık da koyacakmış oraya. Görüyorsunuz.
Yanlış diliyorum.
Önce yapacağımız yere çukur açıyoruz. Sonra fayanslarımızı döşüyoruz.
İçine. İçine.
Evet.
Yanlışlıkla bir tane.
Fazla yaptık mı geri kırıyoruz.
Evet. Öyle çıkmayacak diye korkmayın. Minecraft her şey kırılır ve yeni yapılır.
Evet. Şimdi bütün her yeri fayanslarla döşedikten sonra devam edeceğiz. Evet. Şimdi bütün duvarları fayansla döşedik. Şimdi tabanımızı döşüyoruz. Tabanımızı hangi renk seçtin?
Mavi.
Tabanı da mavi renk fayansla döşüyor. Bakalım nasıl olacak.
Çıkıyor mu?
Evet, şu an çekiyorum seni.
Ben yaparken.
Bütün tabanı maviyle döşeyeceğiz.
Çünkü havuz mavi olur altı.
Evet ve ışıklandırmalar yapacağız şimdi birazdan.
Hı.
Evet, döşemeye devam ediyoruz şu an.
Evet.
Bakın zeminimizi maviye boyuyoruz. O parlak şey ne diye sorarsanız o ışıklandırmamız.
Lamba.
O lambalardan birkaç yere daha yapacak Kerem şimdi. Önce bir tabanımızı düzleyelim. Tabanımız tamamlandıktan sonra ışıklandırmaları nereye yapacağımıza karar vereceğiz.
Evet. Devam ediyor.
Evet, şu an seni çekiyorum. Buraya da bir ışıklandırma koyduk. Evet, az kaldı. Tabanımız bitmek üzere.
Hı.
O köşede kahverengi bir yer kalmış.
Kahverengi mi? Ve
Evet, unutmuşuz.
unutmuşuz arkadaşlar.
Evet. Karşı köşede de var bir tane.
Yo, onlara ışık delici onlara.
Şuna da mı?
Işık deliyor onlara.
Tamam, hadi bakalım. Evet, tabanımızı bitirdik. Şimdi ışıkları yerleştiriyoruz.
Evet.
Havuzumuzun her köşesine ışıklar koyuyoruz rastgele yerlerine. Bakalım bir havuzumuza nasıl oldu?
Dur. Çıkıyor mu hala?
Evet.
Burada olmasın. Şöyle olsun.
Buraya da koyduk. Bakalım şöyle bir yukarıdan. Evet, görüyorsunuz.
Havuzumuz.
Havuzumuz. Şu köşeyi de kapat.
Şimdi su almaya gidiyoruz.
Şimdi ne kadar güzel. Şimdi su alacağız. Bakalım suyu nasıl yapıyoruz. Suyumuzu bulduk. Şimdi içini suyla dolduracağız. Çok güzel. Görüyorsunuz nasıl doluyor sular. Tamamen suyla dolduracağız şu an havuzumuzu.
Neden boş arkadaşlar burası?
Ben de bilemedim. Dümdüz olacak mı bu?
Evet, su dümdüz olacak.
Heyecanla bekliyorum dümdüz olmasını. Bakalım oldu mu?
Oldu.
Süper. Gördünüz arkadaşlar. İçinde ışıklar da var. İçi de görünüyor.
Hı hı.
Havuzumuz tamamlandı.
Evet.
Siz de böyle bir havuz yapabilirsiniz Minecraft oynuyorsanız eğer. Yeterli mi bu kadar? Ne yapıyoruz şimdi?
Çit.
Şimdi çit döşüyoruz kenarlarına.
Hayvan girmesin. Hayvan girmesin yine.
Evet, hayvanlar düşmesin. Çok doğru. Havuzumuzun kenarını da çitle kapatıyoruz.
Şuna insan çiti dışı.
O insan girişinden kapı gibi bir yer yap ki.
Dur. Oradan merdiven delecek.
Evet, merdiven ekliyoruz şu an. Harika bir havuz oldu. Harika.
Yavru inek.
Buraya merdivenimizi...
Bak yavru inek.
Evet, şu an çekimdeyiz. Merdivenimizi döşeyelim ki o inekler havuza düşmesin, değil mi oğlum?
Evet.
Çok güzel oldu havuzun. İneklerin de pek bir ısrarla buraya gelmeleri.
Rezalet yani.
<laughs> Hadi etrafını bir çitlerle çevir.
İnekler
Sonra merdivenimizi de koyup bitirelim videoyu.
videomuzu bitir. Koydum ya.
Koydun değil mi? Tamam.
Dur havuza girdiğimizi de göstereceğim.
Çitlerimiz bitmek üzere. Evet, havuza da gireceğiz. Tadını çıkaralım. O kadar havuz yaptık yani.
Yorulduk.
Evet.
Onun birazını çek.
Hadi bakalım.
Şimdi havuza diyeceğim arkadaşlar.
Şimdi havuza girip yüzme zamanı.
Bakın yavru inek.
Yavru inek ısrarla geliyor. <laughs> Uzaklaş bizden. Şimdi havuza giriyoruz. Evet. 1, 2, 3, atla. <laughs> Süper.
Gördünüz arkadaşlar. Çok eğlenceli, çok güzel bir havuz yaptık. Aynısını siz de denemeye ne dersiniz?
Evet.
Bence çok kolay yapabilirsiniz.
Şuradan da çıkıyoruz.
Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoppa.
Umarım videomuzu izler ve beğenirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ellerine sağlık Kerem.